Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hassasiyetimi vereceğim. Evet, ilk önce grafiklerden başlayalım. Grafikler şöyle. Kontrolleri 60 FPS mi 30 FPS mi öyle olursanız olun. Bir şey olmaz. Şöyle ayarlarımı göndereyim. Şimdi al şurayı. Al. Aldın mı? Tamam. Gel şuraya şimdi. Aldın mı? Tamam. Şimdi buraya gel. Burayı da al. Burayı da mı al? Aferin. Burayı da al. Tamam. Şimdi şurayı da al. Tamam. Şimdi geldik hassasiyete arkadaşlar. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Al burayı. Aldın mı? Geçiyorum. Burayı da al. Buraya da al. Al, al. Burayı da al. Al burayı da. Tamam. Şimdi jiroskopu açıyorum. Al burayı. Al burayı. Özel ayarları kesinlikle kapatıyorsun. TDM, tamam mı? Burası TDM acı. <coughs> Elhamdülillah. Arkadaşlar, sizden tek istediğim şu arkadaşlar. Umarım abone olmanız ve like atmanız. Lütfen çok sevdiğinizi bilin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.